Merhabalar, konumuz alkol dışı karaciğer yağlanması hastalığı. Non-alkolik yağlı karaciğer. Yağlı karaciğer, yağ miktarının karaciğer ağırlığının yüzde beşinden fazla olması veya histopatolojik incelemede hepatositlerin yüzde beşten fazlasının yağ vakuolleriyle dolu olmasına verilen addır. Aşırı alkol almayanlarda alkole bağlı olarak ortaya çıkan karaciğer hastalığına benzer bir tabloya bu ad verilir. Karaciğer hastalığının histolojik spektrumu basit yağlanmadan yağlanmaya bağlı hepatite ve oradan siroza kadar değişen bir yelpazede görülebilir. Ayırıcı tanı kesinlikle diğer hastalıklarla ilgili olarak yapılmalıdır. Steatoz, basit yağlanma, sonra steatohepatit yani hepatit tablosu yağlanmaya bağlı, sonra siroz ve sonrasında da hepatoselüler kanser görülebilir. Hepatositlerin içi yağla birikmiştir. Yağlı hepatositler vardır. Daha sonra fibrozis gelişir. Fibrozisin etrafı nodüllerle kaplanır. Rejeneratif nodülleri ortaya çıkar. Genel hastalığın sıklığı çalışmalara göre yapılan çalışmaların yapıldığı hasta gruplarına göre kullanılan tanı kriterlerine, laboratuvar, radyoloji vesaireye göre değişebilir. Bu bağlamda en kapsamlı iki çalışma var. Kalp çalışması ve National Health and Nutrition Examination Survey çalışmasıdır. Birinci çalışmada ultrasonla değerlendirildiğinde toplumda yağlanma sıklığı yüzde otuz bire kadar çıkmaktadır. Yağlanma saptanan olguların neredeyse yüzde sekseninde aminotransferazlar normaldir. Eğer aminotransferazlarla bir yağlanma hastalığı arıyorsak o zaman bunun sıklığı sadece yüzde beştir. Bazen gastrik bypass yapılan hastalarda operasyon öncesinde karaciğer hastalığından şüphe edilerek şüphe edilmez ve bu hastalardan aslında yapılan intraoperatif bir biyopsi ile hastalık tanısı konabilir. Ve öyle ki hiçbir yakınması yok, hiçbir bulgusu yok. Sadece tesadüfen bu işlem yapılırken alınan biyopsilerde hastaların yüzde on üç ila on dördünde ilerlemiş fibrozis saptanabilir.
Tip iki diyabet, hiçbir yakınması yok. Ama ultrasonla bu hastaların yüzde ellisinde karaciğerde yağlanma ve yaklaşık yüzde yirmisinde ne yazık ki fibrozis ve siroz vardır. Hiperlipidemi, hiperkolesterolemi, hipertrigliseridemi veya mixed lipidemi olan hastalarda karaciğer yağlanması yüzde elli oranındadır. Dolayısıyla ve özetle basit bir yağlanma, yağlanmaya bağlı hepatit, steatohepatit ve siroz. Siroz için risk faktörleri ileri yaş olması, hastanın obez olması ve diyabetinin bulunması olarak söylenebilir. Oluşturduğu insülin rezistansıyla bu sorun ortaya çıkar. İnflamatuar cevabı düzenleyen hormon ve sitokinler üretimde anormallik vardır. Proinflamatuar sitokinler artmış, antiinflamatuarlar azalmıştır. Bu bağlamda en e, sık gördüğümüz, en yoğun gördüğümüz, üzerinde en fazla çalışılanlar adiponektin ve T N F alfadır. Adiponektin antiinflamatuar bir sitokindir. Yağ asidi uptake'ini inhibe eder, oksidasyonunu stimüle eder, lipidlerin taşınmasını stimüle ederek insülin duyarlılığını artırır. Ne yazık ki bu hastalarda karaciğer yağlanması hastalarında azalmıştır. T N F proinflamatuar bir sitokindir, proapoptotiktir, insülin rezistansını kolaylaştırır. Plazminojen aktivatör inhibitör bir fibrogenezi kolaylaştıran bir maddedir. Adiponektini inhibe eder. Sonuçta obezite metabolik bir sendrom varlığında daha çok olmak üzere kronik enflamatuar bir durum yaratarak yüksek T N F, düşük adiponektin oluşturmak suretiyle doku hasarı yapar. Basit bir yağlanma ve yağlanmaya bağlı steatohepatit. Eğer onarım söz konusuysa kişi sağlıklı, değilse de sirotik bir süreç ortaya çıkar. Patogenezde hepatositlere ulaşan yağ asiti miktarı artmıştır. Yağ asitinin oksidasyonu azalmıştır. Trigliseritlerin hepatosit dışında taşınması azalmıştır.
Hepatositlere ulaşan yağ asidi miktarı artmıştır. Bunu diyabet, obezite, protein kalori malnütrisyonu ve total parenteral nütrisyonda görebiliriz. Yağ asidi oksidasyonu azalmıştır. Hiperinsülinemi ve toksitede bunu görebiliriz. Trigliseritlerin hepatosit dışına taşınması azalmıştır. Bunu da protein kalori malnütrisyonunda, jejunoileal bypass'ta, total parenteral nütrisyonda karşımıza çıkar. Alkol dışı karaciğer yağlanmasında tanı nasıl konacak? Öncelikle bir defa tanı ve tedaviye geçmeden bu hastalık nedir, neden önemlidir ve ne yapmalıyız sorularını cevaplamak gerekir. Nedir alkol dışı karaciğer yağlanması? Aşırı alkol almayanlarda alkol benzeri karaciğer hastalığına bu ad verilir demiştik. Aslında sadece metabolik sendrom yani obezite, diyabet, hiperlipidemi değil. Yanı sıra malnütrisyonlar, hızlı kilo kaybı, dislipoproteinemi gibi hastalıklar, ilaçlar, cerrahi işlemler ve diğerleri diyeceğimiz inflamatuar bağırsak hastalıkları, toksinler, bunlar da benzer klinik tabloyu oluşturur. Karaciğer yağlanması akut veya kronik olarak ortaya çıkar. Akut bir yağlanma, akut gebeliğin akut yağlı karaciğerinde görülebilir. Reye sendromunda görülebilir. İlaçlarda görülebilir. Kronik yağlı karaciğer hemen daima bizim bugün sözünü ettiğimiz metabolik sendromun bir parçası, bir sonucu birlikteliğinde gördüğümüz tablodur. Yanı sıra alkol, hepatit C, kronik bir inflamatuar bağırsak hastalığında da kronik yağlı karaciğer görülebilir. Histopatolojik olarak basit steatozdan steatohepatit ve siroza kadar ilerleyebilir. Bunları ifade etmiştim. Neden önemsenmelidir? Non-alkolik yağlı karaciğer hastalığı bazı patolojileri oluşturduğu patolojileri ölümcüldür. Siroz mesela, hepatoselüler kanser mesela. Dolayısıyla bir taraftan tedavisi mümkün olabilen veya kontrol altına alınabilen, yanı sıra ölümcül sonuçlar doğurabilen bir hastalık olması nedeniyle önemsenmelidir. Yani steatoz, steatohepatit, fibrozis, siroz ve hepatoselüler kanser basamakları bu hastalığın seyrini oluşturur.
Tanısal yaklaşımda öncelikle ortaya çıkan yağlanmanın etiyolojisi belirlenmeli ve var olan kliniğin şiddeti ortaya konmalı. Kimler non-alkolik yağlı karaciğer hastalığına sahip olabilir? Deminden beri ifade ediyoruz. Metabolik sendrom. Yani diyabet, obezite, hipertansiyon, dislipidemisi olan hastalar. Başka kimler olabilir? A L T A S T yüksekliği olan, toplumda en sık A L T A S T yüksekliği nedeni yağlanmadır. Bunu takiben ilaç kullanımıdır. Dolayısıyla metabolik sendromu olan birey, görüntülemede karaciğerde yağlanma saptanan birey yahut A L T A S T'si yüksek olan birey yahut etiyolojisi ortaya konulamayan karaciğer fonksiyon testi bozukluğu olan, bu hepatit olabilir, siroz olabilir bireyler non-alkolik yağlı karaciğer hastalığına sahip olabilir. Kan testleri A L T, A S T mutlaka bakılmalı. Ama bunlar steatohepatit yoksa, sadece steatoz varsa, hatta çok ileri evre siroz varsa normal olabilir. Diğer karaciğer hastalıklarına ait testler dışlama testi olarak yapılmalıdır. Standart görüntüleme testleri karaciğerdeki yağlanmanın derecesini ortaya koysa da bu oldukça subjektiftir. Diğer hastalıklarda da benzer bulgular olabilir. Öykü olayın alkolden ayrılmasını sağlayabilir. Şiddetin belirlenmesinde histoloji bize bilgi verir. Steatoz genellikle benindir. Steatohepatiti olan hastalar siroz için risk taşır. Siroz ise hem kendisi komplikasyonları ve hem de H C C zemininde ölümcül olabilir. Aminotransferaz düzeyleri ile hastalığın şiddeti arasında bir korelasyon yoktur ve hatta siroz da normal olabilir. A S T A L T oranı yardımcı olabilir. A S T arttığı sürece hastalığın sirotik evreye gittiği anlaşılabilir. Trombositopeni sirozu telkin edebilir. Bilirubinde artma, albümde azalma geç dönemin bulgularıdır. Görüntülemede hem hastalığın evresini, hem portal hipertansiyonun varlığını hem de H C C gelişimini anlayabiliriz. Burada ultrasonografik olarak hastalığı derecelendirebiliriz. Grade bir, Grade iki, Grade üç gibi.
Fibrozise ait markerlar kullanılabilir. Fibroscan gibi, fibrotest gibi. Tanısal yaklaşımı şöyle özetleyebiliriz. Ultrason yaptık. Grade bir iki üç yağlanma var. Bunun adı hepatosteatoz. A L T A S T'ye baktık. Normal. Hasta takip edilir. Veya A L T A S T yüksektir. Ultrason yaparız. Grade bir iki üç yağlanma var. Bu hepatosteatoz değil. Artık bu steatohepatittir. O zaman karaciğer biyopsi yapıp histopatolojik olarak karaciğerin evresi ortaya konur. Şüphesiz ki bu yağlanma yanı sıra otoimmün hepatitte, hepatit C'de, Wilson'da, alkolde olabilir. Dolayısıyla mutlaka diğer karaciğer hastalıkları dışlanmalıdır. Ne yapmalıyız? Metabolik sendrom bu hastalık için en kolaylaştırıcı bir faktördü. Dolayısıyla buna ait hastanın obezitesi varsa bunun ortadan kaldırılması, diyabeti varsa diyabetinin düzeltilmesi, hipertansiyonu varsa bunun regüle edilmesi, hiperlipidemisi varsa tedavi edilmesi. Dolayısıyla buna ait tedavileri şöyle özetleyebiliriz. bir. Diyet. Kilo kaybı, obezitenin tedavisi. iki. Egzersiz. üç. Risk faktörlerinin düzeltilmesi. Diyabetinin, hipertansiyonun, hiperlipideminin düzeltilmesi. Kullanılan ilaçların mutlaka gözden geçirilmesi gerekir. Farmakolojik olarak tiazolidinler, metformin, lipid düşürücü ilaçlar, hepatoprotektif ilaçlar, ursodeoksikolik asit gibi antioksidan ilaçlar farmakolojik olarak kullanılabilir. Bunlara daha yakın baktığımızda hangileri kanıtlanmıştır? İnsülin duyarlaştırıcı ilaçlar, tiazolidinler, metforminden daha etkilidirler. Lipid düşürücü ilaçlar mutlaka hastada var olan bir hiperlipideminin kontrol altına alınmasını sağlarlar. Ursodeoksikolik asit etkili mi? Bugün için zararsız ama etkisi oldukça tartışmalı bir noktadadır. Prognoz: kırk beş yaş üstü, obez ve diyabeti olan, A S T A L T oranı birin üzerinde olan, trigliserit yüksekliği ve sistemik hipertansiyon olan hastalarda ileri evre karaciğer fibrozis olasılığı vardır. Body mass endeksi otuz beşin üzerinde, insülin rezistans indeksi beşin üzerinde, sistemik hipertansiyon olan, A L T'si yüksek olan hastalarda steatohepatit mutlaka düşünülmelidir.
Tedavi yaklaşımını şöyle özetleyebiliriz. Hastada aşikar bir metabolik sendrom var mı? Evet. O zaman bunu tedavi. Obezitesini, diyabetini, hipertansiyonu, hiperlipidemisini kontrol altına al. Eğer metabolik sendrom yoksa o zaman hastada steatozu azaltmak için kaloriyi azaltmak, yani mutlaka düzenli egzersiz. Steatohepatit açısından denenmekte olan ilaçlar açısından hasta bir çalışma grubuna alınabilir. Eğer sirozu varsa o zaman siroz kompanse mi, dekompanse mi, portal hipertansiyonu var mı, yok mu, H C C gelişmiş mi, gelişmemiş mi, buna göre hasta takip edilir.